Arkadaşlar merhaba. Bugün marka yayınlarının şöyle ince ince bir şekilde çıkardığı fasikülleri göstereceğim. Genelde gördüğünüz gibi mesela 12 tane deneme var. Burada 3 tane deneme var. 6 deneme var, pardon 8 deneme var. Böyle az deneme. Hemen arkasında cevap anahtarı var. Şöyle göstereyim. Bunun arkadaşlar niye çekiyorum bu videoyu? Bir kere şu özellikle zaten bunu kanalımda çekmiştim. Bu Yekta Hoca'nın denemeleri. Bunu kesin alın. Çok özgün sorular var içerisinde. Ben çoğunu çözdüm. Şu sonuna geldim ve kolaydan zora doğru gidiyor. Ve arkadaşlar şu 7. denemede gerçekten çok zorlandım ben. 8 deneme var. Gerçekten şu sorulara bakın. Yani mükemmel sorular. Bunu kesin çözün bence. Zaten çözümleri de var YouTube'da. Alamıyorsanuz bile ne? Zaten bunun fiyatı arkadaşlar bahsettiğim bilmiyorum ama 4,5 TL bunların her biri 4,5 TL. BKM'de 4,5 TL arkadaşlar bunların her biri. Gerçekten çok uygun bir fiyat. Çok makul bir fiyat. Yani yine de ulaşamadıysanız bu kitaba hocanın YouTube kanalında çözümleri var. Çözümlerini de izleyebilirsiniz. Durdurup çözün. Hoca gerçekten şu bir denemeyi bir saate yakın çözüyor yani. Çok detaylı detaylı çözüyor. Tavsiye ederim. Çok harika sorular. İlk baştaki deneme biraz kolay. Ondan sonra hep zorlaşıyor. Haberiniz olsun. Ondan sonra şeye geçelim arkadaşlar. Bir de bütün derslerden var arkadaşlar. Fen bilimleri var, Türkçe var, paragraf var. Ben şu an sadece bunları aldım. Diğerlerini almadım. Şöyle bahsedeyim hemen. Burada 3 deneme var mesela. Bu 4,5 TL. Şöyle sorularına bakın. Orta seviye bir şey. Ben tamamen fiyatından dolayı aldım. Bir de BKM'de bildiğiniz gibi 50 lira üzeri kargo bedava. 50 lirayı doldurmak için aldım şunu. Yani kolayca bir şekilde yine çözülebilir yani. Bence BKM'den alın. Diğer sitelerde ben baktım biraz daha pahalıydı. Hatta BKM'de geçen hafta 3.75'ti tanesi. Şu an 4,5 TL yapmışlar. Yine zamlandı mı bilmiyorum. Sosyal soruları ben beğendim yani. Sosyal sorular bence iyi. Bakın sosyal sorularına. Yani biraz sıkışık yapmışlar ama bu tamamen fiyatı düşürmek için yapılan bir şey. Bir de şey sorularını vermişler yani. Bu normalde çoğu denemede olmayan bir şey. Ekstradan felsefe soruları var ya. Din kültürü çözmeyenler için. Bunları vermeleri iyi olmuş. Sorular dediğim gibi şey ama işlem yapmıyorsunuz zaten sosyal bilimlerinde. Tamamen fiyatı azaltmak için yapılan bir şey. Aslında bu 2,5 TL falan da arkadaşlar. Bu sene biraz zamlandı yani. 4,5 TL oldu şu anda. Diğer sitelerde 6-7 liraya falan satılabiliyor. Dikkat edin. Ben BKM'den aldım. BKM'den alabilirsiniz. BKM'de bayağı bir çeşidi var hem de. Dediğim gibi arkada da cevapları var zaten. Böyle arkadaşlar. Ben sadece sizi bilgilendirmek için çektim bu videoyu. Yani haberdar olun bu denemeden. Çok fazla para harcamadan da güzel bir şekilde alabilirsiniz.